Selamlar YouTube. Bir challenge'la karşınızdayım. Nedir bu challenge? Bu challenge en kötü koçla şampiyon olmaya çalışmaktır. Bugün basketbolda koçun önemini göreceğiz. Yani bence koç çok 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 önemli bir şey ama e, N B A iki K'de bu kadar önemli mi? Koçu en kötüsü olarak seçip onun e, istediği rotasyonla oynayıp onun istediği hücum ve savunma özelliklerini yansıtıp sahaya şampiyon olabilir miyiz? Buna bakacağız. Lafı daha fazla uzatmadan hemen geçiyoruz videoya. Burada bu sefer şanslı olmak istiyorum. Seçeceğim takımın yukarılardan bir draft hakkı olsun. İlk üçten bir oyuncu alalım istiyorum artık ya. Biraz da kolay olsun challenge'larda işim. Washington Wizards geldi. Washington Wizards bak yine ilk onda yok. Yani burada ne zaman şanslı olacağım ve ilk ondan yıldız bir oyuncu alacağım? on beşinci sıra. Yani alabileceğim en iyi oyuncu Donovan Mitchell. Hiçbir zaman Luka'yı, işte Victor Wembanyama'yı hiçbirini alamıyoruz. Otomatik draft ettiriyoruz biliyorsunuz. Biz takasları yapacağız. En kötü koçu getireceğiz öncelikle. Yapacağımız ilk iş en kötü koçu getirmek olacak. Mesela atıyorum o koç en kötü koç. Getirdiğimiz en kötü koç on bir kişilik bir rotasyon mu istiyor? on bir kişiyle oynayacağız. Her şeyi tamamen koça bırakıyoruz. Bakalım en kötü koçla şampiyonluğa ulaşabilecek miyiz? Koça rağmen bir takım kurabilecek miyiz? Brian Keefe, seni kovuyorum. Tamam mı? Seni kovdum. Head coach sayfasına geliyorum buradan. Ve burada hücum ve savunma yıldızları en düşük. Mesela Bobby Rodman'ın yarım yıldız hücumu varmış. üç yıldız savunması varmış. Bunların en düşüğünü bulmaya çalışacağız. iki yıldız iki yıldız bir koç var. bir yıldız ve yarım yıldız bir koç var burada. Terry Temple hücumu bir yıldız, savunması yarım yıldız. Bakıyoruz, aşağı iniyoruz. Daha daha kötüsü var mı diye iniyoruz head coachlarda. İki tane bir yıldızlık Calvin Ferguson var. İki tane yarım yıldız. Ben buldum ya. Ben buldum. İki tane yarım yıldız. Karizma desen yok. Biraz analitikten anlıyor. Ama hücumu yarım yıldız. Savunması yarım yıldız. En kötüsü bu. John Marion. Hiçbir tecrübesi de yok. John Marion takıma hoş geldin. Evet, aşağılara iniyorum ama daha kötüsü var mı? Benjamin Nelson var. Yok. John Marion takıma hoş geldin. En kötü koçu getirdik. Şimdi bu kötü koç kaç kişilik rotasyonla oynatıyormuş? on kişilik rotasyonla oynatıyormuş. Bakalım. O yani on tane iyi oyuncu bulmamız lazım. Takımımıza bakalım. Donovan Mitchell, Pascal Siakam, Myles Turner, Dennis Schroeder, Alvarado, Ev, Ausar Thompson. Çok fazla genç oyuncum da yok esasında. Donovan Mitchell bizi şampiyon yapabilir mi ya? Donovan Mitchell bizi şampiyon yapabilir mi? Bir tekliflere bakarım tabii ki ama Donovan Mitchell kalsın ya. Donovan Mitchell'ın varsa onu yollamak istemem. Pascal Siakam'ı yollamak isterim mesela Ausar Thompson'la. Bir de birinci tur draft hakkı koymak isterim yanına. Ne veriyorsunuz? Jaren Jackson ve Dereck Lively, Julius Randle ve O G Anunoby, De'Aaron Fox ve Jimmy Butler. De'Aaron Fox, Donovan Mitchell, Jimmy Butler olacak bu üç. Ama Isaac Okoro'yu da veriyoruz. O da iki buçuk yıldız. De'Aaron Fox, Donovan Mitchell, Jimmy Butler üçlüsü aslında hiç fena değil ya. Şöyle yapalım abi. Jay Huff'la Jay Wilson'ı koyalım. İkinci turlardan bir kurtulalım abi. İkinci turları elden çıkaralım. Takasın son gününde yıldız getirebiliriz. Bayağı asetimiz var bu sefer. Pascal Siakam da güvende değil. Bayağı iyi şeyler yapabiliriz burada. Tre Jones ve birinci tur draft hakkı mesela. Birinci tur draft hakkı biriktirebiliriz. Ya bu takıma o kadar iyi yapmamız lazım ki yoksa Bu koçla herhangi bir şey kazanamayız. Koçun hücum bilgisi yarım yıldız, savunma bilgisi yarım yıldız. Bu koçla herhangi bir şey kazanamayız. O yüzden e, kadro inanılmaz olmalı. Çıkın çocukları top oynayın diyeceğiz. Öyle bir kadro kurmamız lazım. Naz Reid'i gördüm orada. Naz Reid'i alacağım gibi. Brook Lopez'i istemiyorum. Naz Reid takım hoş geldin. Naz Reid'i yeri gelir dört numara oynatırım. Yeri gelir beş numara oynatırım. iki tane ikinci turla George Niang koyacağım. Bir tane birinci tur avlayacağım. İki tane birinci tur draft hakkı veriyor. Alayım abi, alayım. Keriz draft hakkı deriz bunlara. Yani bir tane keriz bize iki tane birinci tur draft hakkı verdi. Şimdi takımımızda Naz Reid var, Myles Turner var, Pascal Siakam var, Donovan Mitchell var. Myles Turner'ı şimdi yollayacağım. Ausar Thompson'la şeyi tutuyorum, Pascal Siakam'ı. Onları da takasın son gününde yollayacağım. Oo, Myles Turner ve Isaiah Jackson'a James Harden ve Buddy Hield veriyor. Darius Garland veriyor ya. Darius Garland bu sene çıkışta da bir yandan. Darius Garland'ı alsak mı? Galiba Darius Garland'a gideceğim burada. Donovan Mitchell'ın yanına Darius Garland'ı koyacağım gibi. Ya da Jalen Suggs'a da gidebilirim ama Darius Garland ya. Darius Garland. Bir tane de birinci tur draft hakkı veriyoruz. Olsun abi. Ve bir rotasyonumuza bakalım. Darius Garland, Donovan Mitchell, Ausar Thompson, Pascal Siakam, Naz Reid. Kenardan Dennis Schroeder altıncı adam, Isaac Okoro, Corey Kispert, Tre Jones ve Justice Winslow geliyor. Ya ben olsam normalde dokuz kişilik rotasyonla yaparım. Ama burada bütün e, gücü koça verdiğimiz için bu gerizekalı John Marion'a, basketboldan gram anlamayan John Marion'a bütün gücü verdiğimiz için mesela süreleri de ayarlayamıyoruz. Hiçbir şeye dokunamıyoruz. Hiçbir şeye dokunamıyoruz. Ne diyorsa o koç. Şöyle bir sezon e, takasın son gününe kadar gidelim bence bu kadroyla. Takasın son gününde bir bakalım ama çok iyi gidebileceğimizi düşünmüyorum. Takasın son gününde duruyoruz. otuza yirmi gidiyoruz aslında. Beklediğimden iyi ama bu rebuild'da beni en çok yoracak şey, biz normalde hani playoff'larda rotasyonu aşağı indiriyoruz. dokuz kişiye sekiz kişiye indiriyoruz. Bu rebuild'da bunu yapamayacak olmak bizi biraz yoracak. Burada doğuda üçüncü sıradayız görüyorsunuz. Yani bunu yapmayı isterdim ama her şeyi koça bıraktığımız için bunu yapamıyoruz. Donovan Mitchell bizi taşıyor. Pascal Siakam on altı sayı sekiz rebound beş asist yapıyor. Darius Garland gayet iyi. Dennis Schroeder altıncı adam. Naz Reid ilk beş uzunumuz. Ben Pascal Siakam ve Ausar Thompson yerine ligin en iyi oyuncularından birini alabileceğimi düşünüyorum. Bakalım diğer takımlarda öyle düşünüyor mu? Kim var burada? Banchero. Daha iyisini alırım. Banchero'dan da daha iyisini alırım. LaMelo Ball yok, daha iyisi. Daha iyisi. Burada kim var? Evan Mobley yok kardeş. Cleveland'a mı çevirelim burayı? Kimsin sen? Victor Wembanyama. Sorarım abi. Victor Wembanyama'ya bir sorarım ya. Bir suyu test ederiz. Pascal Siakam'ı vereceğim sana Victor. Ausar Thompson'ı vereceğim. Sen de bana çok kazanan kötü bir oyuncu. Mesela Jonathan Isaac'i versen üç milyondan vermen gerekiyor. Andre Drummond'ı versen tamam mı? Bu takası böyle yapmıyorsun ama benim dört tane birinci tur draft hakkım var. Ya Victor Wembanyama mı olsa mesela koç ne kadar kötü olursa olsun kaybetme ihtimalim var mı Rebuild'de? Victor Wembanyama, Donovan Mitchell tek başına şampiyon yaparlar bunlar. Ama tabii Wembanyama'yı almak da öyle kolay değil. Göründüğü kadar kolay değil. Burada kim var? Luka Doncic. Ona sormayacağım bile. Wemby'yi alamadıysam Luka Doncic'i hiç alamam gibi geliyor. Benim burada kim biliyor musun? Gidebileceğim en iyi oyuncu maalesef Paolo Banchero gibi duruyor. Belki bir numaraya Jalen Brunson diyeceğim de bir numaramda da Darius Garland'ım var ya.
Gerek yok benim numara. En iyi ihtimalle Banchero'yu alabilirim bence. Bir şöyle de deneyelim tabii ki. Ee, Pascal Siakam, Ausar Thompson ve birinci turu koyalım. James Harden, Clint Capela. Paolo Banchero ve Paul George veriyor mesela. Alırım galiba ya. Alacağım alacağım. Niye almayayım ki? Alıyorum. Bu takası yapıyorum. Paolo Banchero ve Paul George'u alıyorum. Paolo Banchero kalsın. Paul George yerine de iki tane birinci tur koysam yapar mıyız bir şeyler? Yapar mıyız bir şeyler? Daha iyisi gelir mi Paul George'dan? Çünkü on kişilik bir rotasyon aslında geniş de bir rotasyon yapmam lazım. Brandon Miller diyor. Burada DeMar DeRozan ve Jakob Poeltl'a gidiyorum ve aslında çok geniş bir rotasyonum da oluyor. Darius Garland, Donovan Mitchell, DeMar DeRozan, Paolo Banchero ve Jakob Poeltl. Kenardan Dennis Schroeder, Naz Reid, Corey Kispert, Isaac Okoro, Tre Jones. İyi kadro kurduk ha. Beklemiyordum bu kadar iyi kadro kurmayı. Bence bayağı iyi kadromuz oldu. Ya burada tek sorun şu. E, DeRozan üçlüğü olmayan bir oyuncu. Paolo Banchero net bir şutu yok. Jakob Poeltl şutu yok. Bir üçlük sıkıntısı yaşıyor sanki bu takım. Takımın bence bir üçlük eksiği var. Şimdi Justice Winslow'a süre vermek istemiyorum esasında. Justice Winslow yerine Chris Paul veriyorlar. Ya da iki tane birinci tur draft hakkı veriyorlar. Ben Chris Paul'u alırım ki ya. Chris Paul niye almayayım ki? Chris Paul takıma hoş geldin ama şimdi Dennis Schroeder mi Chris Paul mu? Birini seçmemiz lazım. Dennis Schroeder yüzde kırk dokuz saha içi, on iki sayı beş asiste yakın. Chris Paul dokuz sayı altı asist. Chat'e sorarım abi. Gece madem ikide yayın açtık. Chat'e sorarım. Chat, chat'teki arkadaşlar Chris Paul mu Pa-, e, Dennis Schroeder mi? İlk gördüklerim genelde Chris Paul yönünde. O yüzden Chris Paul'ü tutacağım. Dennis Schroeder'i yollayacağız. Dennis Schroeder'i yollamadan önce ama ne arıyoruz? P G'miz var. Biz P F falan arıyoruz. İkinci tur. Şu ikinci turları yok edelim. Biz ilk senede şampiyon olacağız beyler. Yine kısa e, ta- tadımlık bir rebuild geliyor. Torrey Craig ve birinci tur mesela. Bak şimdi benim yapacağımı iyi izleyin abi. Arkanıza yaslanın, izleyin. Jericho Sims ve birinci turu aldım mı ben şimdi? Aldım. Dennis Schroeder birinci tur ve birinci tur. İki tane iyi oyuncu veriyorlar beyler. Aaron Gordon, Taycı. Oğlum ne oluyor lan? Ya ben ilk defa belki bu kadar fazla şey verildiğini görüyorum. Az önce bedavaya Chris Paul aldık. Şimdi mesela Jalen Suggs ve Mitchell Robinson veriyor. Ne alaka oğlum? Ayarlarda falan bir değişme mi var acaba? Yeni bir güncelleme geldi oyuna. Onunla alakalı mı? Josh Giddey, Washington. Ben burada Norman Powell'la şey alacağım. Buddy Hield'ı alacağım. Çünkü neden almıyorum? on kişilik rotasyonumuzu açıklıyorum. Darius Garland, Donovan Mitchell, DeMar DeRozan, Banchero, Jakob Poeltl. Kenardan Norman Powell, Chris Paul, Buddy Hield, Naz Reid, Corey Kispert. Oğlum bench'e bak. Norman Powell, Chris Paul, Buddy Hield, Naz Reid, Corey Kispert. Bu beş bile bir şey yapabilir N B A'de. Yani maç kazanır en azından. İnanılmaz bir on kişilik kadro kurduk ama yani bu on kişilik kadroyu yönetecek adam bu. John Marion yarım yıldız hücum, yarım yıldız savunma. Hadi bakalım. Ya bu kadronun normal şartları şampiyon olmama ihtimali yok oyunda. Bakalım gel burada da olabilecek mi? Nikola Jokic M V P oluyor. Bizden bir ödül sanmıyorum olacağını. Yılın koçu falan gelse patlarız mesela ama yani kırk en iyi şey e, executive ödülünü almışız. Executive iyi de koçumuz kötü abi.
Alperen Şengün All N B A iki yapıyor oğlum, bu oyuna ne olmuş? on yedi sayı, on bir buçuk rebound, beş buçuk asist. Bu oyuna bir şeyler oluyor ama. Kaçıncı sıradayız? altıncı Ya şu takım nasıl altıncı sıradan girer ya? Şu takıma baksana, yani dokuz kişi seksen üçün üstünde bu takımda ve altıncı sıradan giriyor. Ne kötü bir koçumuz var ya. Hemen istatistiklere bakalım. Donovan Mitchell o yirmi sayının altına inmiş. Ya koç diyeceksin ki elinize geleni atın çocuklar. Siz benden iyi biliyorsunuz. Oynayın. İstediğinizi yapın diyeceksin. Bu kadar zor değil. Paolo Banchero on altı sayı atıyor mesela. Darius Garland'la aynı sayıyı atıyor Banchero. DeMar DeRozan on üç. Jakob Poeltl dokuz sayı on rebound. Norman Powell kenardan on iki. Chris Paul sekiz sayı beş asist. New York Knicks'te kim var abi? New York Knicks'e bakalım öncelikle. Giannis var. Jalen Green var. Mike Conley var. Jalen Green'e olan takıma yenilmeyiz değil mi? Yani tamam kötü bir koçsun ama bir sıfır. Şimdi rotasyon da azaltamayacağım. Yani çok zor ya. İşimiz çok zor beyler. En kötü koçla şampiyon olma işi biraz zor. Ama ağlamak yok. Biz zorlu challenge'ların kanalıyız. Donovan Mitchell otuz iki atmış. Donovan Mitchell ne ödül aldı ya? Donovan Mitchell ödül almış. Chat'ten gelen son dakika. Clutch oyuncu ödülü almış. Burada yazmıyor ama. bir bir oldu. iki bir yapalım abi. iki bir yapalım. Hadi. Haydi beyler haydi. Şu New York'u yen ya. Giannis var, Jalen Green var. Çok da bir oyuncusu yok. Yani bak koçtan hayır gelmeyecek ama topçular siz biraz bir şey yapın. Evet evet evet. Bak konuşa konuşa gaza getirdim herifleri. Donovan Mitchell yirmi dokuz sayı atmış. Sol üstte gördüm. Devam ediyoruz. Tam gaz devam. Kendi evimizdeyiz. Bunu alırsak üç bir öne geçiyoruz. Yakın geçerse ben girer alırım. Ben girer alırım onu söyleyeyim. Yakın geçmesi lazım ama. Biraz daha yakın. Bir sayı atsak mesela. Bir sayı atmasak mı beyler? Yok yok diyor. Atmayacağız diyorlar. yüz on sekiz yüz yedi. beşinci maç çok önemlidir falan. Bu kanalda elli kere anlattık. yüz kere anlattık. Çok önemlidir beşinci maç. Seri iki iki ise hele. Ama bu üçüncü çeyrek ne ya? Ya şans vermiyorlar ki bana. Yakın geçmiyor. Yakın geçmiyor. üç üç yap. yedinci maça taşı. Hadi beyler. Hadi büyük bir avantaj verdik rakibe. Kendi evimizdeyiz yine. İyi gidiyoruz. yedinci maça taşıyacağız. yedinci maça taşıyoruz. Donovan Mitchell yirmi beş sayı atmış. Darius Garland on beş on beş. Hadi beyler haydi. Toronto Raptors var bir sonraki e, şeyde turda. Bunu kazanan Toronto ile oynayacak. Hayır. Hayır. Fark beş. yedi. Bir sayı atın lan. Bir sayı atın bizimkiler. Tamam dur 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 dur. altı sayı gerideyiz ulan, oyunculara da hiç alışık değilim ya. Sahaya atladım ama oyuncuları hiç tanımadım. Direkt yedinci maçta atladım sahaya. Chris Paul potaya kadar götürdü. Pasını indirdi. Norman Powell zıplattı. Norman Powell bitirdi. Eline sağlık Norman Powell. Farkı dörde indirdik. Şimdi Giannis'i faul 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 faul. Bonusa soktuk. Hiç önemli değil. Bu nasıl bir beş abi sahadaki? Buddy Hield'la Giannis mi savunacağız? İlk beşi al oyuna. Tamam Banchero, Jakob Poeltl falan. Buddy Hield'la Giannis savunacağım ama Giannis'e iki tane faul at derim ve birini kaçırdı. Hop ikincisini de kaçırdı. Abi ne kadar iyi bir taktik ya. Taktiks. Taktisyen. Taktisyen. Hayır hayır hayır. Oğlum yani bir avantajımız vardı. Hemen verdik. Mike Conley'e hayır yapma. Yapma. Jalen Green'e çok salladım, bizi yıkmasın. Yok yok. Jakob Poeltl el gösterdi.
Üf, Donovan Mitchell ya. Of Donovan Mitchell ya. Gel Jakob Poeltl. Gel gel Jakob Poeltl. Donovan Mitchell. Donovan Mitchell potaya. Kim boş? DeMar DeRozan boş. DeMar DeRozan üçlüğünü yolladı. DeMar DeRozan üçlükleriyle bildiğimiz bir oyuncu değil ki ya. Harrison Barnes geliyor. Atsın abi, atsın. Yapacak bir şey yok. Yani orada bir top kaybı ne kadar değiştirdi gördüğünüz şeyi. Momentumu o kadar çok etkiledi ki. DeMar DeRozan al arkana abi, al arkana, al arkana. Evet, az önce kaçırdın ama bunu yapabilirsin. Jakob Poeltl boş. Kimseyle şut atmaya tabii e, güvenemiyorum. Şut ata, e, güvenerek şut atabildiğim kimse yok. Bu da kurduğum takımın şut eksikliğiyle alakalı. Jalen Green çalarım lan o topu. Çalamadım. Buradan çalarım. Yine çalamadım. Jalen Green. Jalen Green zıpladım bu sefer. Bu sefer zıpladım. Rebound'u çek. Rebound'u çek. Hadi koşalım. Hadi koşalım biraz. Donovan Mitchell git Mike Conley'nin üzerine. Donovan Mitchell sağ eliyle turnikesi. Evet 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 evet. Aferin Spider. Mike Conley bir savunma daha be. Bir savunma daha. Giannis. Giannis şut atmak istiyorsan atabilirsin. Sana bu şutu vereceğim Giannis. Sana bu şutu vereceğim. İçeri girdi. Jakob Poeltl harika yardım. Jakob Poeltl'dan harika, harika yardım. Paolo Banchero bir adım önünde Giannis'in. Sakinleşelim. Sakinleşelim. Giannis perdeye taktık. Giannis'i perdeye taktık. Sakinleştik. Hayır ya. Hayır ya. Yine top kaybı. Yine top kaybı. Yine top kaybı. İnanamıyorum. Donovan Mitchell'a indirmek istediğimiz top yine top kaybıyla sonuçlandı. Jakob Poeltl perdeye taktı. Donovan Mitchell üç yönü yolladı. Donovan Mitchell farkı dörde indiriyor. Haydi ha, bir savunma. Sadece bir savunma. Sadece bir savunma. Başka bir şey istemiyorum. Jalen Green. Jalen Green yok artık. Yok artık. El üzeri bu. Yok artık. Jalen Green kişisel algılamış ya. De- dedim ki az önce Jalen Green'e olan takıma da yenilecek değiliz dedim. Jalen Green kişisel algıladı. Donovan Mitchell köşeden bir üçlük. Cevabı veremezsen, orada cevabı veremezsen Jalen Green yener abi seni. Tamam, ben takıma alışkın değildim. İlk atladığım yer yedinci maç. Takıma alışmadan atladım vesaire. Bir sürü bahanemiz var ama ya şu takımın şurada elenmesi rezillik ya. Donovan Mitchell alır almaz üçlüğüne gitti. Donovan Mitchell üçlüğü soktu Giannis'in üzerinden ama Mike Conley'e faul yaptık. Bir umuttur yaşamak. Heh, kaybettik. Kay bahane yok, kaybettik. Bir sene daha deneyeceğim ama. Bir sene daha deneyeceğim. Chris Paul emekli oluyor <laughs> yalnız. Chris Paul'u aldık ama Chris Paul emekli oluyor. Benim bu seneden anladığım, çıkardığım tek bir ders var. O dersi sizinle paylaşıyorum. Eğer biz şampiyon olmak istiyorsak rüya takım kurmamız lazım. Rüya takım kurmadan bu iş olmayacak. Yani seksen üçün üzerinde dokuz oyunculu bir takım kuruyoruz, yine olmuyor. Bambaşka bir şey yapmamız lazım. Naz Reid oyuncu opsiyonunu reddediyor. Paolo Banchero'nun oy- e, takım opsiyonu var. Kabul ediyoruz. Naz Reid'e mi imzalamamız lazım şimdi? Chris Paul emekli olmadı mı lan? Emekli olmamış Chris Paul. Reddediyor. Naz Reid hoş geldin abi. Naz Reid hoş geldin. Ba- Aa Dennis Schroeder. Dennis Schroeder bizde değildi ki zaten. Tamam, beş milyonumuz var. Burada beş milyon son gün birini alırız. Takımda tutacağımız başka adam kalmadı. Kelly Oubre'ye beş milyon verelim. Kelly Oubre de geldi. Donovan Mitchell bir overall düşürdü. DeRozan üç overall düşürdü. Norman Powell üç overall düşürdü. Oğlum takım bitti ya. Keşke bugüne gelmeden önce, overall'ları düşmeden önce takaslasaydım. Neyse, sezon başına gidiyorum. Bu oyuncuları takaslayacağım. Bakalım nasıl bir takım kuracağız. DeMar DeRozan, Norman Powell ikisini üst üste koyuyorum. Bir şey yapmıyorum. Yolluyorum. Üst üste koyup yolluyorum. Yani Julius Randle var. Dejounte Murray var. Ama değmez ki. Değmez yani. Julius Randle, Dejounte Murray. Julius Randle olan bir takım şampiyon olamaz. Hiçbir zaman olamaz. Onu alacağım ama DeMar DeRozan yerine R J Barrett'ı getiririm. Ki onu yapacağım gibi duruyor. R J Barrett. Kanadalı Jordan derler ona. R J Barrett. E, takıma hoş geldin. üç numaramız R J Barrett. dört numaramız Banchero. Point guard'ımız e, Garland. iki numaramız Mitchell. beş numaramız Jakob Poeltl. İlk beşimiz gayet iyi. İkinci beşte yaşlanan oyuncularımız var artık. İkinci beşteki yaşlanan oyuncuları daha genç oyuncularla değiştirsek. Bu Andrew Wiggins'i alacağım ya. Takımda Kanadalılardan bir sinerji, bir şey yaratırız belki. Kanada tayfa bizi taşısın. Kelly Oubre, Naz Reid. İkinci tur. Bir Andrew Wiggins, bir e, şey getirdik. Diğer Kanadalı R J Barrett'ı getirdik. R J Barrett'ı. İki tane Kanadalı getirdik. Onlar bir şey yapsın. Kenardan başka başka başka. Immanuel Quickley ve birinci tur. Alayım. Birinci tur iyidir abi. Immanuel Quickley de fena değildir. Buddy Hield mı? Corey Kispert'ı koyalım. Tyson'ı koyalım. Bu Cleveland'lı Tyson. Herb Jones ve Marcus Sasser var mesela. Zubac var. Zubac'ı alırım. Kenardan uzunum yoktu. İyi oldu. Ee, biz şu kadroyla takasın son gününe gidelim. Ulan John Marion. Allah belanı versin. Yani şu takımı geçen sene ilk turda eletti. altıncı sıradan playoff'a soktu. Bu sene de Garland, Mitchell, R J Barrett, Banchero, Zubac, kenardan Poeltl, Andrew Wiggins, Immanuel Quickley, Buddy Hield ve Jeremiah Robinson Earl var. dokuz kişiye indiremiyorum rotasyon çünkü koçumuz ne isterse onu yapacağız. Takasın son gününe gidiyorum. Bu takım artık bir şeyler yapmalı bu sene. Takasın son gününde durduk. İkinci sırada Washington Wizards. Geçen sene de buralardaydık. Takasın son gününde yaptığımız hamlelerle aşağı düşmüştük. Bu sene o hamleleri yapmasak mı acaba? Ya sadece Buddy Hield de yüzde kırk iki ile üçlük atıyor aslında. Onu da yollamak istemiyorum. Sadece Jeremiah Robinson Earl ve birinci turu yollayacağım. Onun dışında bir hamle yapmayı düşünmüyorum. Çünkü geçen sene hamle yaptığımda takım daha kötüye gitti. Da bu sene de iyi hamle yok mesela burada. Darius Garland'la koysam bakıyorum. Bakıyorum, bir suyu test ediyoruz yine. Suyu test ettik ama çok iyi bir oyun. Oo. Darius Garland'ı mı tercih ederim? Trae Young'ı mı tercih ederim? on beş sayı altı asist yapıyor. Daha büyük bir rolde yirmi üç sayı on asist yapıyor. Bir de Jaylen Wells veriyor. O da şutördür. Trae Young, Trae Young getir şu takımı şampiyon. Gel şu takımı şampiyon yap ya. Rotasyonun da ya Trae Young'a yirmi sekiz dakika veriyor ama ya. Trae Young'a yirmi sekiz dakika veriyor. altıncı adam Zubac'a yirmi beş dakika veriyor. Koç, koç. Trae Young'a en az otuz dakika vermen lazım. Laf anlatamazsın ki. Laf anlatamazsın ki. Getirdik adamı, oynatmayacak şimdi. Az oynatacak. Trae Young kötüymüş gibi gözükecek. Baksana mağlubiyet serileri başladı. Nikola Jokic M V P oluyor iki sene üst üste. Geçen sene bak e, clutch oyuncu ödülünü Don, Donovan Mitchell almıştı. Bu sene onu da alamadık. Çöpler ya. Çöpler. Kaçıncı sıradayız? Kaçıncı sıradan playoff yaptık? Ne? Ne?
Hadi ya, hadi ya. Play'indeyiz. Ya şu takım doksanın üzerinde üç oyuncusu var. Bir tane seksen dokuzu var. seksenin üzerinde on tane oyuncusu var. Rüya takım kurdum. En kötü koçu verdim. Beyler koç çok önemli. Koç gerçekten basketbolda en önemli şeylerden biri. Belki playoff'ta bir büyük bir hikaye yazıp play-in'den gelen şampiyon gibi bir hikaye yazabiliriz. iki sayı öndeyiz. dört sayı öndeyiz. Tamam, güzel. Kazanıyoruz bu maçı. Güzel. Play-in'de bizi R J Barrett şampiyonluğa ulaştırıyor baksana. Ya Trae Young'a yirmi dokuz dakika veriyor abi. Play-in maçında Trae Young yirmi dokuz dakika alıyor. Indiana ile eşleştik. Shai Gilgeous-Alexander, Mikal Bridges, Bam Adebayo. Ha, inancım yok açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. İlk maçı simüle ediyorum. Kaybediyoruz. iki sıfır. Kendi evimize döndük. Belki kendi evimizde bir şeyler yapabiliriz. Bu maç videonun tamamen tersine, yüz seksen derece tersine döndüğü yer. Kendi evimizde bu maçı alıyoruz. Bu efsanevi maç, efsanevi geri dönüşle bu maçı alıyoruz. Ve Chris Paul mu bu arada karşıda? Chris Paul karşıda. Ve bu maçtan sonra her şey bizim için iyiye gidiyor. Trae Young sahada, yanında Zubac var perdeye gelen. Trae Young'ın karşısında Chris Paul vardı. Trae Young gözyaşı damlası isabetle. Chris Paul çok yaşlı. kırk bir yaşına girdi mi Chris Paul? Bakıyorum kırk yaşında ve bu maç yirmi bir dakikada yirmi bir sayı beş asist yapmış bize kaçırmadan. Daha ne diyeyim ki? Daha yani diyecek hiçbir şey yok ya. Jeremy Sochan. Jeremy Sochan Paolo Banchero'nun üzerine gitti. Yok. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Eyvah. Bam Adebayo Trae Young eşleşmesi. Sayıyı yedik. Sayı yememe ihtimalimiz yok. Donovan Mitchell potaya kadar götür. Pasını verdin R J Barrett'a. R J Barrett, Chris Paul'den güçlüsündür artık. Adamın kemikleri kırılacak. Adam ayakta zor duruyor. Paolo Banchero'yu gördü. Niye gördün ya? Niye gördün ya? Ya hadi git ya. Chris Paul'u ittiremeyen bir R J Barrett'la oynamak istemiyorum ben. Chris Paul'u ittiremeyen R J Barrett'ın ne işi var bu takımda ya? Donovan Mitchell perdelerden çıktı. Donovan Mitchell üçlüğünü yolladı. İsabetle. Eline sağlık. Eline sağlık. Donovan Mitchell taşısana bizi. Trae Young, Shai Gilgeous-Alexander savunmasında yardıma yönlendirdi. Jakob Poeltl yardımı orada çok işe yaramadı. Paolo Banchero'dan perde isteyelim. Trae Young köşeyi döndü. Trae Young Donovan Mitchell gördü köşede. İki hücum üst üste üçlük. Donovan Mitchell yanıyor. Donovan Mitchell bizi taşıyacak ya. Bizi taşıyacak adam. Az önce perdelerden çıktı. Bu sefer yardımları okudu Trae Young ve Donovan Mitchell bir üçlük daha yolladı. Mikal Bridges orta mesafesi isabetle. Sorun yok. Bu sefer Donovan Mitchell'dan perde alıp onu üçlükte boş bırakalım. İyi perdeyi koyarsan. İyi perde koyarsan seni görürüm. Donovan Mitchell üçlüğünü yolladı. üçte üç. üçte üç geldi Donovan Mitchell'dan. Fark eridi. Maç berabere. Son üç dakika. Burada bir savunmaya ihtiyacımız var. Yok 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 yok. Var tabi. Ya var tabi. Trae Young'ın birini savunabilmesi ihtimal dahilinde değil. Evet, Trae Young köşeye verdi. Geri aldı. Trae Young Paolo Banchero ikili oyunu. Bu ikili oyundan bir şey çıkarabiliriz. Paolo Banchero o üçlüğünü yolladı bu sefer. O da isabetli. Paolo Banchero da üçlük katkısı veriyor. Trae Young boş adamları takır takır buluyor. Çok iyi bir playmaking örneği gösteriyor ama savunma da çok eksi abi. Shai Gilgeous-Alexander'a Yani Trae Young'a atak ediyorlar. Çok haklılar. Trae Young'a atak ediyorlar. Ama burada Jakob Poeltl rebound'u aldı. R J Barrett tam sahaya geçti. R J Barrett'tan Paolo Banchero'ya öne geçirme fırsatı. Paolo Banchero. Paolo Banchero öne geçirme fırsatından yararlanamadı. Shai Gilgeous-Alexander geliyor. Shai Gilgeous-Alexander geliyor. Donovan Mitchell durdurdu. Elinize sağlık Trae Young'dan o kadar kritik bir rebound ki. Donovan Mitchell boş. Donovan Mitchell üçlünü yolladı. Faul var. Basket faul değil ama üç atış. Çok kritik. Çok kritik burada. Donovan Mitchell ilki isabetli. Şimdi öne geçme fırsatı. Donovan Mitchell öne geçir bizi. Öne geçir bizi. Şimdi farkı ikiye çıkaracak. Donovan Mitchell çok sakin. Çok profesyonel. otuz üçüncü sayısını yolluyor. Şimdi savunma. Trae Young topu çaldı. Trae Young topu çaldı. Yani Trae Young'a atak ediyorlar. Bir şey yapıyorlar. Fark etmez dedi Trae Young. Trae Young topu çaldı. Burada süreyi kullanmak bizim için çok önemli. Donovan Mitchell geri çekti. Donovan Mitchell orta mesafesine gitti. İsabetsiz. İsabetsiz yani en iyi elimize gittik orada. Donovan Mitchell birebir oynamak istedi ama zor bir şuttu. Shai Gilgeous-Alexander yine Trae Young'ın üzerine gidiyor yalnız. Trae Young orada çok iyi bir sınav veriyor. Bam Adebayo, Jakob Poeltl. Jakob Poeltl iyi savunmacıdır. İyi savunmacıdır. Üçlük yeme burada. Mikal Bridges orta mesafesine gitti. İsabetli. on dört saniye kala Trae Young. Donovan Mitchell'ı bir perdelerden çıkaralım. on üç saniyemiz var. İyi çıkarsa, boş çıkarsa hemen atarım. Donovan Mitchell çıkamadı. Boş çıkamadı. Gel Andrew Wiggins. Gel Andrew Wiggins. beş saniye. dört saniye. Donovan Mitchell geri çekti. Donovan Mitchell üçlüğünü yolladı. Donovan Mitchell istediğimiz şuttu bu. Bu istediğimiz şuttu. Boşuna uzattık ya. Boşuna uzattık. Yine benim hatam. Biraz üçte üç atınca üçlükte biraz iyi hissettim Donovan Mitchell'la. Yani release'ine alıştığımı düşündüm. Zor şuta gitti. Gerçi zor şutta değildi ya. İstediğim şuttu gerçekten. Son otuz beş saniye. Burada artık faul yapmazlarsa hançeri saplayacağım. Trae Young'la. Trae Young'la götürüyorum. Sakinleşelim, sakinleşelim. Süre dostumuz burada. Şurada Donovan Mitchell'a Chris Paul eşleşmesini aldırabilir miyiz? Aldıramadık. yedi saniye. altı. Haydi. Hançeri sapla. Hançeri sapla. Donovan Mitchell. Smaçladı. Bu sefer şutuna gitmedi. Bu sefer şutla yetinmedi. Farkı dörde çıkarıyor Donovan Mitchell. kırk bir oldu o da. kırk bir inanılmaz bir maç. Süreyi de çok iyi kullandık. Her şey bizim için çok iyi şu an. Çok iyi, çok iyi. Topu da çıkarttırmıyoruz. Mikal Bridges. Yok, yok, yok. Kolay şut yok. Kolay şut yok. Kolay şut yok. Faul, faul. Tamam. Tamam. Hak edeceksin abi. Çizgiden hak edeceksin. Kolay sayı imkanı vermeyeceğim sana. Mikal Bridges hak et bakalım çizgiden. İlkini attın. Tamam olur. İkinciyi kaçırdı. Hak edemedi. Hak edemedi. Mikal Bridges hak edemedi. Bu maçı kazanacağız. O kadar imza bir galibiyet alacağız. Ondan sonra diğer maçların hepsinde otuza bağlayacaklar bizi. İzleyin. İzleyin. Ben bu oyunu biraz tanıdıysam şimdi biz bu görkemli galibiyeti aldık kendi evimizde. Bizi birazdan otuz sayı farkla yatıracaklar. Kazanacaklar. Sadece arkanıza yaslanın izleyin.
iki bir yaptık. Şimdi yani üç sıfır olmasına izin vermedik. Sahaya atladık. Kötü gidişatı dur dedik. Hayır, üç sıfır olamaz. iki bir oluyor dedik. Gerisi artık takımda. Gerisi koçta demek istemiyorum. Koç ne kadar az karışırsa işimize o kadar iyi. iki iki oldu. Her şey iyiye gidecek de demiştim. Galiba sezonun yüz seksen derece döndüğü yer doğruymuş. Ama son çeyrek iyi bir son çeyrek lazım. Fark dört. Son çeyreği çok kötü oynadık. Çok kötü oynadık. Yine üç iki. Geçen seneyle aynı yerdeyiz. Galiba bu challenge'da başarısızız. Kötü bir ilk çeyrek. İkinci çeyrekte toparladık ama yine yedinci maça gidecek ve ben mi atlayacağım sahaya? Yine aynı senaryo mu gerçekten? Yine yedinci maç ve ben miyim? Hayır, hayır. Bu sefer ben bile değilim ya. Bu sefer ben bile değilim. yedinci maçta otuz dört sayı fark attılar. Kabul ediyorum. Başarısız bir challenge. Bu challenge'da başarısız olduk. Şunu da söylemek lazım. Zor bir challenge'mış. Yani bir kere play-in'den girdik, bir kere altıncı sıradan girdik playoff'a. Ki kurduğumuz takım normal şartlarda kurduğumuzda bir ya da ikinci olmamamız imkansızdı. Yani bu oyunda iyi koçla kötü koç arasında bayağı fark varmış. Bunu öğrenmiş olduk. Bu tarz deneylerin, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.